Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Game oynuyoruz arkadaşlar. Şu an yanımda kimse yok. Bu sefer 6 kişiyiz arkadaşlar. Bakalım nasıl geçecek. Hadi bakalım başlıyoruz. Arkadaşlar burada verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah böyle devam ederiz. Siz like abone olun. Oğlum ne oluyor lan? Karkıyı ah be çıkmadı. Oğlum sen geri zekalı mısın? Neyi düşünüyorsun onu? Granny. Ne oluyor ama ne kediyor? Kanka siz epesi misiniz? Adam pazoyu Granny'nin kafasına fırlatmış işte arkadaşlar. Zekası var ya, muhteşem muhteşem. Mükemmel mükemmel. Sen neden düşüyorsun ki şimdi? Silah parçası bulduk, güzel. Ayıp değil mi kardeşim düşme. Biri çıktı biri. Samat çıktı, Samat. Samet kaybedersek hepsi senin yüzünden olur bu arada. Biri bir şey daha düşürdü. Oh oh nasıl düşürdü? Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Öyle bir düşürüyorlar ki her şeyi. Silah parçası çok iyi. Hep inşallah diğer silah parçası biri kitabı koydu. Tamam, Granny şu an oraya gidiyor olmalı. Bir tane silah. Burası değil mi? Tamam, burada değil. Sıkıntı yok. Biraz ben niye buraya gittim? Spider 2'yi alacağım şuradan arkadaşlar. Aa, Spider 2 buraya gelmiş lan. Evet, şurada ne var? Şu arkadaşlar dolaplar var ya içeride. Onlar da inşallah silah parçası. Lan! What? Arkadaşlar bak gördünüz mü? Bu bana bir kere daha olmuştu arkadaşlar. Bak. Bir öncekinde şeye gitmiştim. Neydi lan? Oğlum biri daha çıktı. Lol ve Samet sizin yüzünüzden kaybetmişler. Özel kaybedersek. Granny nerede? Aa, Granny az önce bayıldı değil mi? Arkadaşlar o bug'ı ben bir kere daha yaşamıştım. Bir dakika lan. Silah yaptılar mı? Silah yapmışlar. Bir üstten vallahi oldu, ben de aldım götürüyorum. Tamam ben biraz sonra gideyim o zaman. Burada wrench mi var yan tarafında? Aynen. Şunu arabanın oraya atayım hemen. Keşke burada ölseydi silah parçası. Şimdi böyle diyeyim.
Tamam hemen. Bir hammer inşallah buradadır. Hammer inşallah buradadır. Ya burada değilmiş Hammer. Playhouse var. <sighs> Örümcek burası benim mekanım diyor ama et de çıktı lan. Şanssız bu. Ne oluyor bugün ya? Allah Allah'ım yürüyemedim. Ne oldu yürüyemiyorum. Çak burada. Gaz söyleyeyim ya. Nasıl taklayayım ben? Arabadan kaçma ihtimali de yüksek. Çünkü bir sürü araba parçası çıktı. Bunlar da acımadan her tarafa bakmışlar. Ok da var, silah da var. Aha, Granny gene gitti. Oğlum siz niye bana vurmadınız? Abi ok almam lazım. Granny nerede öldü? Granny nerede öldüğünü anlamadım ki. Aha yaşadın oğlum. Kel kafalı Granny. Senin cesedin nerede Granny? Üst katta mı acaba? Granny nerede öldü acaba? Arkadaşlar şu an çok kötü. Granny bir an önüme çıkarsa. Aha Hammer. Üst katta şimdi var. Arkadaşlar devam ediyorum. Bir de yıkalım bir şey yaptım. Tak. Ver şunu tak. Koy şunu tak. Ver şunu. Koş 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 koş. Bana vurdu, bana vurdu. Tak. At şunu. Bozoyu çok sinir oldum nedense. Bir de burada araba şeyi çıkacak. Araba anahtarı. Lan. Ha bu da güzel. Ama ne vardı burada? Çark vardı doğru. Kanka çık git şuradan. Adam benim üzerime düşecekti. Granny dolu mu lan? Aa kelle kafalı Granny buradaymış. Whee!
Şöyle benim de. Oğlum artık ben de çok iyi oynuyorum değil mi ya? Ben böyle oynamayı alıştım. Ben de bilmiyorum ama oynamayı seviyorum. O sırada siz. Sen ne anlatıyorsun be arkadaşlar diyeyim daha abi. Senden nefret ediyorum. Git buradan. Nefret ediyorum. Nefret. Nokta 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 nefret. Git. Arkadaşlar burada bakta kalmış. Bunu Esselamımızı okuyabiliriz. Ben herkes ölmeden oraya gitmem bir daha. Şurayı açlar mı? Ya sizin götünüz var mı? Bence götünüz yok. Ne alaka ben de bilmiyorum ama götünüz yok sizin. Hele ki senin Muhittin. Ya şu orospu çocuğunun evladının götünün silahı nerede? Kalenin kalan acaba var mıdır lan? Miyav miyav. Oğlum ya o ne ya, çok sıkıcı. Hepinizin götüne koy. Hepinizin götüne koy. Ben bunu bir şey sandım bu arada. Aa merhaba canım arkadaşım olmayan arkadaşım. Evet arkadaşlar arabadan bok kaçarız. Master Key biz bulmuş muyduk? O blok. Ay Allah kahretsin. Kuştaydı değil mi? Spider Key açan bir olmamıştır ki. Ölürsem bu arada ya ben yeni karar aldım arkadaşlar. Ölürsem videoyu. <gasps> Oh, çok önemli bir şey buldum. Çok önemli. Abi işte bu sonunda. Oyunu bitirmek için hala bir hakkım var. Tak. Bununla oyunu bitirebilirim. Ver şunu. Anam. Merhaba. Al artık şunu. Aa, alamadım. Kanka ne haber ya? Senin işler nasıl gidiyor? Bizi öldürmek güzel mi? Siktir git. <laughs> Ya.
Ay bu da hep şarkı geliyor aklıma. O miyav şarkısı geliyor, miyav şarkısı. Abi 3 kişi çıktı, 3 kişi kaldık o zaman. Ya da 2 kişi, bilmiyorum. Şu bagajdaki büyük ihtimal çıkmıştır. Aynen. Kuş yemi al gözüne sok. Abi kuş yemi bizi bitirdi. Bize padlock key lazım. Padlock key. Padlock key de büyük ihtimal. Abi örümceğe gitmem lazım her türlü ya. Örümceksiz olmuyor. Örümcek hala baktıdır büyük ihtimal. Nasıl yapacağız? Bug yapıp çıkabilir miyiz acaba? Yani bug yapıp gidebilir miyim oraya? Bir padlock key kaldı. Zaten o makası biliyorum en üst katta da. Orada arkadaşlar size taktikleri önereyim. Granny giderken kapıyı arkanızdan kapatırsanız Granny kapıyı açmaz yani, açmıyor. Kel kafalı Muhittin'e dönüşüyor bir anda. Aa doğru lan, bir dakika bir dakika, aklıma bir yer daha geldi. Yani hiçbir şeyime yaramayacak büyük ihtimal ama bu bilgi. Ama onların açamadığı düşündüğüm bir yer var. Tabii Hammer'la açılan. Siz büyük ihtimal biliyorsunuzdur arkadaşlar. Granny baygın baygın. Ne oluyor ne keder gibi yatıyor. Şu an sadece bize padlock key lazım, biliyor musun? Padlock key bulsak yeterli. Granny. Yarrağımı yeğenim. Granny Granny. Granny yeğenim. Yarrağımı yeğenim. Hayır, Y ile bittiği için Granny'nin sonu. Yani harf ya anladınız işte. Burayı açmışlar mı? <gasps> Special key. Arkadaşlar ben bunu special key demeye çalışıyorum. Ben artık öleceğim bu arada. Evet. Bakın arkadaşlar. Şöyle yaptım. Sonrasında böyle yaptım. Artık Granny evin yolunu bile bulamıyor ya. Geri zekalıya dönüşüyor bir anda. Bir arkadaşım demişti arkadaşlar bana. Oğlum ben bir tane hoca vardı arkadaşlar. Diyordu ki oğlum ben bu hocayı Granny'e benziyorum yani falan filan yapıyordu. Granny'e benzeyen hoca. Şok şok şok.
Granny selam vermeden nereye gidiyorsun? Ayıp değil mi hocam? Ha? Ayıp değil mi? Aleyküm selam. Omzundan yatırırlar aşağı. Köpek seni. Gitme oraya. Sen benimsin artık. O okuldan artık evleniyorum arkadaşlar. Da arbaletle. Pis olmasaydın evlenecektim. Ama pissin işte. At şunu. Abi Rusty Padlock ki ben hayır götünü mü sokayım? Bir Safakey lazım ama ben Safakey'in nerede olduğunu az çok tahmin edebiliyorum. Tamam, şu an çıldırmayın arkadaşlar. Ben şu an nerede olduğunu çok iyi biliyorum. Şu an ölmeyeceğim. Burada çubuk mu var? Abi burada hiçbir şey. Allah kahretsin. Orada arkadaşlar o kapıyı kapatmak yani. Alışmışım diyelim. Tamam gidiyorum ya. Granny görüştü, ben gidiyorum ya. Ölüm yoluna gidiyorum. Orospu çocuğu örümcek paket olmasaydı çok güzel şeyler olacaktı ama. İşte pişlik yaptım. Tosun tosun ya. İki de bakta kalıyor tosun. Bu arada arkadaşlar siz hiç lavlı mod bitirdiniz mi? Ben bitirdim. Aman Allah'ım. Oha. Örümcek. Ama yaşlı bir örümcek. Ananı satayım. Respawnable item. <gasps> Ya. <clears throat> Büyük ihtimal bahçe ışınlandı arkadaşlar. Tornavida bahçe ışınlandı herhalde. Tornavida almam lazım. Yoksa onsuz bitiremem büyük ihtimal. Onsuz padlock key çünkü ortaya çıkmaz büyük ihtimal. Bahçeye... Aa! Ya of, o kötü taban var ya. Yapan kişinin amına koy. <laughs> O bir de ikisi beraber ışınlanmış. Lan siz ne kadar noob pis, pis hainlersiniz ya. Böyle de hainler olmaz abi ya. Hayır. Tamam, tornavida anlıyorum. O zaten elimdeydi. Işınlanması normal ama sen nasıl ışınlanıyorsun bana? Bana senin elin ayağın yok mu? Sen yürüsene ya. Bu daha yeni kapıyı açıyor gerizekalı. Şuradaki bekleme animasyonunu seven var mı? Çok gerçekçi yapmışlar. Kafam duvara giriyor amına koyayım. Çok gerçekçi. Ama senin ben o götünü ikizi geldi.
İkisi de avucumu yalan. Evet arkadaşlar, hologram bu. Bu da yaşlı nine. Ha, ne bakıyorsun? Ne var orada? Ne? Ne oldu söyle, ben de söyleyeceğim. Orada bakta kalayım deme. Ya nasıl ama? Ananı satarım. Ananı satarım. Ananı satarım. Ananı satarım. Bu ne lan? Götümüzü gülüyor bak. Şu an götümü gülüyor. Senin ne götünü bakayım mı? Koş, yürü, köpek, hain, köpek, pislik, köpek. 3, 2, 1, koş. Pislik, köpek, hain, köpek, eşek, köpek. Yürü. Bir de orada duran senin var ya, o götüne koyarım. Kendi şeyinden geçemiyor. Ya kim köpek ya? Bir ne kadar ısrarlı durmakta. Match, match, match later. Emona kodum. Wrench var burada da. Bir zahmet artık hareket et. Allah'a şükür yani. Koş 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 koş. Bir daha bak yetmeden her şeyi halletmem lazım burada. Bu arada sadece ben varmışım şu anda. Zaten gördüğünüz birkaç kişi var ama herkes sattı beni. Suffocate. Abi Suffocate'in inşallah Chain Cutter çıkar. Chain Cutter arkadaşlar yeşil makasın bir büyüğü. Şu an dışarıda var ya, feci bir yağmur var. Granny baba hoş geldin baba. Granny. Granny yeğenim ya. Aa. Stick çıktı. Sik. Granny yeğenim ya. Rami yeğenim. Hemen şöyle yapıyoruz, gelsin. Tamam. Koş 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 koş. Bir de kapanı bırakmış lan. Sen nerede kapanı bıraktın? Son sürat gidiyordun. Tamam, bir dakika bir dakika, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şunu at aşağı. Oraya gidemez. Öyle bir hakkı yok Granny'nin. Ben öyle istiyorum yani. Bir numara, bir numara, bir numara, bir numara. Granny'nin aptallığı yüzünden. Ölmeyelim yani şimdi. Büyük ihtimal burada karpuz çıkacak. Karpuzdan spar bulup çıkarsa arkadaşlar, spar bulup bir tane araba parçası bu arada. Spar bulup çıkarsa var ya, ben bunların götlerine koyarım. Arkadaşlar şu an sessiz oldum birazcık. Oğlum seni yapıyorum gerçek örümcek ananı satarım senin. Senin ananı satarım ben.
Örümcek gelmiyor Rami. Tak. Sen kim köpek ya? Burada şey çıkacak. Dönmeli döndürmeli şey çıkacak. Döndürmeli. Döndürücü döndürmeli. Ha, karpuz what? O zaman çark çıkacak. Ama gidecek zaten. Hadi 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 koş koş. Ya senin var ya o götünü var ya. Tık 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 diye sokacağım şimdi bak bunun içine. Tak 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 diye. Ama bundan Spark çıkarsa var ya söverim bu oyunu. Spark çıkarsa. Granny yeğenim. Yarramı yeğenim. Miyav miyav. Bu şarkı dilime dolandı ya. Arkadaşlar bu arada hala like atıp abone olmayı unutmayın yani bunu. Yeni açtığım bir kanal var arkadaşlar. Oraya da like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Pamuk. <gasps> Siktir. Bitti oyun, bitti oyun. Oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti. Granny. Amına kodumun çocuğu. İşte arkadaşlar böyle biz. Tek başıma bu çocukları yüzünden 6 kişiye rağmen bitirdim. 6 kişiye rağmen. Şey var ya, Sait'e rağmen bitirdim. Bilenler bilir arkadaşlar. Neyse 6 kişiye rağmen bitirdim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bye.